Evet, selam aleyküm kardeşlerim. Kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Kardeşlerim ne fayda, benim kanala da abone olmayı unutmayın lütfen. Ne fayda. Değerli kardeşlerim, birçok mesaj geldi. Gerçekten üzüldüm de, yani böyle arıları öldürmüşler, yani ölmüş. Ee, kanat yok, bit var. Bu bit değerli kardeşlerim, biti biz hafife almayın. Bit varsa kesinlikle çok büyük sorun. Kardeşlerim, hem bitti hem e, arımızı nasıl bir ayarda tutarız da niye hastalansın, niye bitlensin? Bir de yavru çürüğü çok sorun varmış. Bir kardeşimizin de artık kaç tane varsa bilmiyorum yazmış, arılar öldü demiş e, yavru çürüklüğünden dolayı. Değerli kardeşlerim, yavru çürüklüğü ben daha önce anlatmıştım. Hem bit hem yavru çürüğü. Şimdi bu videodan anlatmaya çalışacağım ki kısa zamanda yani mücadele edin değerli kardeşlerim. Eğer varsa öyle bir sorun, yani kanadı yok diyor, işte yavru çürüğü var diyor. Değerli kardeşlerim, şimdi yavru çürüğü iki çeşittir. Çeşidin biri zaten Amerikan yavru çürüğü bulaşıcıdır. Daha önce söylemiştim. Bir kürdan gibi, bir çöp gibi şöyle o kapalı gözler zaten bozulmaya başladı mı o ufacık delik açılıyor onlardan. Böyle batırıp çekersin. Lastik gibi uzarsa değerli kardeşlerim böyle uzuyor yani. Bunu batırıp çektin mi uzuyor. Uzarsa bu Amerikan yavru çürüğüdür. Bu arıyı yani değerli kardeşlerim arılarınızdan uzak tutup ya da yani imha etmek zorundasınız. Çünkü bulaşıcı. Hem ne kadar arın varsa bulaşır. Hem orada kalıntı bırakırsan, petek bırakırsan, işte o sandığı pürmüzle yakmazsan, temizlemezsen çevredeki arılara da bulaşır değerli kardeşlerim. Yani ilacı falan da yok. Açık ve net. Ben yirmi senedir yani bu olaylar başımıza gelince ben sordum. Yani herhangi bir ilacı yok kardeşim. Amerikan yavru çürüğü var da iyileştirmiyor yani. Onun için eğer öyleyse o arı hemen imha ediyorsunuz. Yani peteklerini, meteklerini, sandığını boşalttıktan sonra içini pürmüzle yakıyorsunuz. Petekleri falan ya yakıyorsun ya gömüyorsun. Yani arılar da öyle yani değerli kardeşlerim, yapacak bir şey yok. Çünkü mesela bir zamanlar kuş gribi oldu. Ne yaptılar? Tavukları canlı canlı yazık yani gömdüler yani.
Ne olmuş oluyor? Bu diğerlerine de zarar veriyor. Bilmiyorsanız çevrenizdeki en yani böyle eski arıcı ya da bir veteriner ya da yani çünkü tehlikeli bir hastalık değerli kardeşlerim. Onun için yani illa birinden yardım almanız lazım. Yani orada herhangi bir şey bırakmamalısın ki diğer arına da bulaşmasın, e, çevredeki arılara da bulaşmasın. Yani o kadar tehlike bu Amerikan yavru çürüğü. Değerli kardeşlerim, diğer Avrupa yavru çürüğü ise kardeşlerim o bulaşıcı değil. Yavru çürüğü gördün, çerçeveyi alıyorsun. Kapalı yavru mavru fark etmiyor yani. Çünkü o bulaşmış bir kere. Onlar yavaş yavaş çürüyor yani. Alıyorsun. İçindeki bütün çerçeveleri alıyorsun, sirkeliyorsun, arıları bırakıyorsun değerli kardeşlerim. Ee, yeni başka çerçeve koyuyorsun. Ve kekik, otuz gram kekik bir litre suda kaynadıktan sonra soğutup üstüne sıkıyorsun. Aynı sudan şerbete, e, bir kilo şerbete, bir su bardağı ya da bir çay bardağı fark etmez. Şerbetine karıştırıp kaynatılmış sudan bahsediyorum. Yani otuz gram kekik suyunu bir, bir litrede yani bir kilo suda kaynattıktan sonra hem üstüne sıkabilirsin hem bir çay bardağını bir kilo şerbete katıp limon koyup sirke koyup arınıza vermelisiniz. Yani Allah'a şükürler olsun. Ben on üç on dört sene evvel bir yavru çürüğüne öyle denk gelmiştim değerli kardeşlerim. Bir de Amerikan yavru çürüğüne de denk geldim. Yani ondan sonra hep devamlı kekik. Bir de değerli kardeşlerim, bu bitkiseli yaparken hastalık hangi arıya bulaşır değerli kardeşlerim? Zayıf arıya, sandığı yeri geniş olan arıya, dağınık arıya. Biz sonbaharda ne yapıyoruz? Arımızı daraltıyoruz. Yani fazla çıta bırakmıyoruz. Zayıfsa birleştiriyoruz. Birleştirmezsek işte böyle hastalık olur, ölür. Siz anlamıyorsunuz. Ee, mesela üç dört çıta var. Arın üç, e, arılar dağınık. Yani yaşayabilecek gibi değildir arı. Anlatabiliyor muyum kardeşlerim? Yani zayıf arıyı birleştirin. Sizin çıtalarınız yeni başlayan, yani iki tane zayıf arın varsa basittir yani. Ana arıyı kafese al. İki gün üç gün çıkmayacak şekilde hepsine kekik suyu sık. Kokudur zaten. Biraz limon da koyarsan daha iyi olur.
Onları koy iç içe değerli kardeşlerim. Ya da üst kata koy, araya e, sinekli koy. Birbirlerinin kokusuna alışana kadar bu ikisini de yapabilirsin. üç gün sonra sinekliği alıp indirirsin aşağı. Ama iç içe koyduğun zaman da hepsinin üstüne kekik suyu sık, şerbetli. Hem birbirlerini temizlerler hem koku aynı olur. Anayı da kısa zamanda zaten kabullenmek zorundalar. Ee, anayı ama kafese almak şartıyla, tehlike çünkü. Yabancı ana diye hemen öldürürler. Anaları da var ya, o yüzden anayı korumaya aldıktan sonra sıkı birleştiriyoruz değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, bu videoyu biraz uzatmak zorundayım. İnan ki arılarınız ölüyor, ben üzülüyorum. Bir kovan arı öyle kolay değil, öyle şey değil. Bak e, mesajlardan belki okuyorsunuz da, mesela Sivas'tan da mesela birçok değerli arıcı abilerim var. E, hep mesaj yazıyorlar. Yaşça benden çok büyükler. Sağ olsunlar. Yani birçok şeyi soruyorlar. Bu sene de mesela bal alamamışlar. Öyle olmuş. Arı işte sıkıntı yaşamış. Değerli kardeşlerim, İnan ki Allah Teala o kadar büyüktür ki her sene her sene bal alırsın. Ben alıyorum. Ne kadar kurak geçse de tamam biraz düşer ama e, atıyorum e, ben beş teneke alacağım ama bu sefer ya dört alırım ya üç alırım ama alıyorum. üç aldığım sene de bal pahalı oluyor. Yani almak zorunda. Bilmediğin zaman sen arıdan bir şey alamazsın değerli kardeşlerim. Arıyı nasıl hazırlayacaksın? Nasıl e, bunları inşallah hep anlatacağım da seneye verim alırsınız. Mesela işte nektar akımına doğru nasıl bir arıyı hazırlarız? üç tane arım varsa birleştir dediğim zaman birleştireceksin. Hem verim alırsın hem sonra şey yaparsın. İnşallah kardeşlerim hepsini anlatacağım da şu an önemli olan arımızı ilkbahara çıkarmamız değerli kardeşlerim. Arı eğer ölüyorsa yavru çürüklüğünde, bitten, yani arı zayıf kalmış, dirençsiz kalmış, e, yeterince beslenmemiş, ilaç verilmemiş değerli kardeşlerim. Yani arı niye hastalansın ki? Ben mesela yani ben de ben hiç görmüyorum Allah'a şükür. E, çünkü devamlı size anlattığım gibi kendime de bu uygulamayı yapıyorum kardeşlerim. E, yapmazsak ne olmuş olur? Yine öyle olur. Ben dün bir video çektim. Bir tane arı başka yerden aldım. Böyle bakıyorum. Arı satanlar varsa tek tük alıyorum değerli kardeşlerim. Yani arıya bakıyorum. Arıyı getirdim mesela. Yani bu arı kıştan çıkmaz. Çünkü balı yok yani. Bal var ama sırlayamamış. Adam beslememiş. Yani öyle yaparsanız değerli kardeşim. Balı alıyorsun. Arıyı düzenli beslemiyorsun. Hastalığa karşı işte ilaç yapmıyorsun. Arıyı zayıf bırakıyorsun.
Balı aldığın zaman değerli kardeşlerim arının otomatiken psikolojisi bozuluyor zaten. Hayvan bütün mücadele etti, birçoğu da hayatını kaybederek biliyorsunuz. Yani yirmi gün çalıştı mı hepsi ölüyor. Yani o balı topluyor, biz ne yapıyoruz? Bu hayvanların balını alıyoruz. Ondan sonra üç gün dört gün sonra besleme, bu arı dengesi gidiyor. Artık bu arıdan yani bir şey bile bekleyemezsin değerli kardeşim. Yani arı balını aldığın gibi biz mesela başlıyoruz ya burada bal almaya. Arkasında da biri devamlı şerbeti veriyor yani. beş on sandık süzdüm, o on sandığa hemen şerbeti veriyoruz. Çünkü arı strese girmesin diye. Aynı e, performansı göstersin diye ve bu şekilde az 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 işte bu mevsime kadar besliyoruz. Ben halen besliyorum. Arıların mesela durumu iyi, şerbeti iyi. Şimdi değerli kardeşlerim birkaç tane arkadaş mesela ben üç çıta diyorum, o diyor yok iki çıta arı. Çünkü kamerada tam düzgün gözükmüyor. Arı mesela sandıkta daha iyi görürsünüz çıplak gözle değerli kardeşlerim. Bir de genellikle hep yalnız çektiğim için kamerayı tutamıyorum mesela arılara. Öyle iki çıta değil. İki çıta olsa zaten ben iki çıta bırakacağım. Çünkü yaşamaz. Dört çıta bırakmam o zaman. Üç çıta ise dört çıta koyuyorum birini şeye. Bunlar pek sorun değil. Önemli olan sorun değerli kardeşlerim, bit ilacını yapacaksın. Kesinlikle eğer geçen gün e, anlattım mı anlatmadım mı bilmiyorum kardeşlerim. Biz baldan sonra, balı aldıktan sonra bit ilacı yapıyoruz. Niye bir baldan önce yapmıyoruz? Bala karışmasın diye kardeşlerim, kimyasalı yaparken. Ama baldan sonra yapıyoruz. Bu bitin etkisi, bu bit ilacının etkisi on gün, yirmi gün, bir ay. Misal söylüyorum. E, bizim de on gün sonra ne oluyor? Hatta e, bitin etkisi, yani bit ilacının etkisinin bitmesine kalıyor bir hafta. Hatta bitiyor. Mısır açıyor, püren açıyor, kekik açıyor. Bazen bölgelerde her türlü e, çiçek, bitki var. Kurban oldum Allah, her yerde var, açıyor. Mesela şu an Silivri'de püren açmış. Adam çama götürüyor. Değerli kardeşlerim, öyle bir bölgedeyseniz yani demek ki dışarıda yine bit gelme riski var. Mısır açtı. Mısır'dan bit gelebilir, bilemeyiz. Ne yapıyor? Çünkü ben gördüğüm için söylüyorum. Başka bir arkadaşın arısına baktım. Adam bit ilacı yapmış ama yine de bit var. Yani gidip bakmazsam o arılar inan ki ilkbahara çıkmaz. Bit bitirecek. Her bir arının üstünde iki tane, üç tane bit gördüm yani. Onun için değerli kardeşlerim, yani arınızı dirençli tutmanız lazım, güçlü tutmanız lazım. Zayıf arı varsa birleştirin.
Bit ilacı yapın, fark etmez değerli kardeşlerim. Yani arınızın ölmesindeyse bu çubuğu ben dün bir video çektim. E, çubuğu gördünüz. İsmini söylemek istemiyorum. Zaten yani ma- arıcı malzemesi satan, yani sen varroa ilacı dedin mi her yerden karşına çıkar yani değerli kardeşlerim. E, bunları alıp kullanabilirsiniz ama keki sakın unutmayın. Şerbete e, hem şerbetine koyun, arınız azsa, çevrede yağmacılık olmayacaksa, çünkü ben bu mevsimde şerbete pek keki koymam. Yağmacılığı önlemek için sirke koyarım. Sirke de direnci yüksek tutar, hastalığa karşı güçlü tutar değerli kardeşlerim. Bunlara dikkat edin. Lütfen arınız ölmesin. Arın zayıfsa kardeşim hemen yandakiyle birleştir. Ama yavru çürüğü, bunu gene söylüyorum, yavru çürüğü varsa, Amerikan yavru çürüğü ise imha etmen lazım. O çerçeveleri hepsini gömmen lazım. Ee, diğer yavru çürüğü ise değerli kardeşlerim petekleri imha ediyorsun. Yeni petek veriyorsun o arıya. O arıya da işte kekik. Tek iyileştirecek olan şey kekiktir değerli kardeşlerim. Bir de sirke, elma sirkesi. Limonu da koyuyorsunuz. Çünkü ben çok araştırdım ve bir sürü değerli büyüklerimiz var. Arıcı meslektaşlarımız. Ben de ben kimden öğrendim? Hep onlardan öğrendim. Ee, Allah rahmet etsin. Yani dünyasını değiştiren var. Halen yaşayan var. Ee, insanoğlu hepsi bir olmuyor değerli kardeşlerim. Ee, bu meslek çok iyi bir meslek, önemli. Arılar bizim için, insanlık için çok değerli, çok önemli kardeşlerim. Onun için arılarımızın kıymetini bilmeliyiz. Yazık, günahtır. Yani ölmemeli. Neden ölsün yani? Zamanda ilgilenirsen kardeşim, eğer arıcılık yapacaksan ya da hobiciysen, yani alıyorsan arıya dikkat et lütfen. Ee, zamanda ilacını yap, şerbetini ver, e, zayıfsa birleştir, tekse zayıfsa bir arıcıda yardım iste ya da ver ona birleştirsin, yaşamayacak gibiyse değerli kardeşlerim. Ya da bir iki çıta arı al, ekle, arıyı yaşatacak gibi bırakman lazım. Zayıf olursa olmuyor, hastalık bulaşıyor. Arı zayıf oldukça kardeşlerim, bütün hastalığın sebebi, hatta bit bile zayıf arıyı daha çabuk bitirir. Onun için değerli kardeşlerim, yani güçlü bir arı ayakta duruyor, yani mücadele ediyor. Yiyeceği olsun, suyu olsun, sandığın koruması olsun, ısınması olsun, yavrularla ilgilenmesi olsun. Yani bunlar çok önemli. Arının güçlü olması lazım. Güçlü yaptıktan sonra e, Yani sizler dört çıta beş çıta olsun. Siz iki üç çıta yapmayın. Yani iki üç çıta sizin için bunlar yaşamayabilir. Yani yapamayabilirsiniz değerli kardeşlerim. Atıyorum dört çıta bir arım var, bir de iki çıta var. O iki çıta da dört çıtaya birleştir gitsin kardeşim. Yani iyice e, kekiği sıktıktan sonra şerbetli kekik e, ana arıyı da kafese alıp birleştir lütfen. En azından o arılar ölmemiş olur. O arı da daha da güçlü olmuş olur. O, o çıksa ilkbahara kardeşim üçe bölersin, gene üç tane arın olur. Ama o şekil kalsa o zaten ölecek. Diğeri de riske girebilir değerli kardeşlerim. Onun için lütfen yani bit ilacı bir, bu yavru çürüğünü önlemek için de var, losema var. E, losema bir iki, bunlar hep hastalık. Bunlar hep sonradan çıkan şeyler. Ben bunlarla hep yani kekik, e, elma sirkesi, limon, inan ki bunlarla mücadele ediyorum. Başka bir şey kullanmıyorum. Çünkü ilacı yok. Olan ilaç da hiç iyileştiren olmadı yani. Arıcılarda mesela çıkmış bir tane ilaç var kimyasal. Şerbete katıp veriyorsun ama arı iyileşmiyor yani. O Amerikan yavru çürüğü, öbürü hiç iyileştiğini ben görmedim. O yüzden değerli kardeşlerim, size ben meslek sırrımı anlattım. Yani en azından yani arılarınız ölmesin diye üzülüyorum inan ki. Yani arı niye ölsün? Bir kovan arı çok değerli. Yani hem bize verdiği nimet, hem doğaya faydası, hem insanlığa çok faydası var değerli kardeşlerim. Çünkü arılar olmasa işte böyle çöl olur. İlkbaharda buralar yani rengarenk çiçek olur. E şimdi sonbahar <laughs> hepsi söldü, bir de yandığı için bir şey kalmadı. Arı olmazsa <clears throat> İlkbahar sonbahar fark etmez yani hep böyle olur. Allah korusun. Arılar bizim için çok önemli kardeşlerim. Ee, arımızı yani kesinlikle zayıfsa birleştiriyoruz. Eğer hastalıksa da bak anlatıyorum değerli kardeşlerim. Yani kesinlikle hastalık varsa, Amerikan yavru çürüyse kardeşim acımayın. Yani o sandı iyileşir, acaba bir şey mi olur? Diğer arılarına da bulaştırır. Hatta çevrendeki arılara da bulaşır. Söylemeden, bildirmeden Amerikan yavru çürüğü, ilçe tarıma falan, hatta ceza bile yiyebilirsiniz değerli kardeşlerim. Çünkü bulaşıcı bir hastalık. Allah korusun yani yayılırsa durdurma şansımız da yok. Yani öyle kolay değil yani Türkiye'deki arıların hepsini kırabilirsiniz. Yani o kadar tehlike yani değerli kardeşlerim. Onun için öyle bir Amerikan yavru çürüğü gördüğünüz zaman ya ilçe tarıma gidin söyleyin, onlar müdahale eder, ya da bilen birinde yapın, ya da size anlattığım gibi uygulayın kardeşlerim. Hastalık olmasın. Arınızı yüzde yüz kardeşim zayıf olduğu için hastalığa, hastalık kapıyor. Ondan sonra balı aldıktan sonra düzenli beslemediniz. Yani yüzde yüz bir te-, deyim, yani yüzde yüz garantili konuşmak iyi değil de değerli kardeşlerim. Yani yüzde doksan falan diyelim, yüzde doksan beş diyelim. Ee, onun için yani zayıf arı her zaman ya ölür ya hastalık bulaşır. Çünkü bunları çok gördüğüm için biliyorum kardeşlerim. yirmi senedir bu işin içindeyim. Ee, ve her insan bir olmuyor biliyorsunuz. Yani affınıza sığınarak ben mesela bir şey, ben inşaat ustası olarak da inan ki on beş kalem inşaat işi yapıyorum. Birçok iş yapıyorum. Bir işi, bir şey gördüğüm zaman bir kere tamamdır benim için. Onun için arıcılıkta da yani araştırdım her şey kitaplarda olsun, YouTube'da olsun, dışarıdan olsun, eski arıcılar olsun, hep sordum, hep kalmış beynimde. Her zaman da işte yirmi senedir de içinde olduğum için değerli kardeşlerim bunu biliyorum yani. Zayıf arı sıkıntı. Hastalık da bulaşır değerli kardeşlerim. Bit de çabuk bitirir. Mesela güçlü arıya bit bulaşırsa sen on beş yirmi gün sonra gelsen ilaç yapsan onu kurtarırsın. Ama zayıfı bir gelirsin yavru çürüğü de başlamış. Ya da losema olmuş. Yani çünkü hastalık orada başladı, bir de koku başlıyor. Arılar o çıtanın üstünden kaçmaya çalışıyor. Bazen de arı terk ediyor, gidiyor. O hastalığı nereye giderse bulaştırıyor. O sandığı da sen öyle bırakırsan diğer arılarına da bulaşıyor. Varsa kaç tane arın. Yani hepsini öldürüp bitirme riski var. Amerikan yavru çürüğü çok tehlikeli değerli kardeşlerim. Yani ben bilmiyorum, hiç sormadım da iki üç sene oldu galiba, bilmiyorum. Yani öyle bir ilacı da yok. Çünkü kendim hep bitkisel yaptığım için arılara bakıyorum. Yani zaten bir sıkıntı olsa iyileşmezse Amerikansa zaten bunu hemen imha ediyorum. Ama diğerleri ise yani başa çıkamadığım bir şeyse zaten ben de araştırmaya başlayacağım. İlçe tarıma memurlara soracağım, veterinerlere gideceğim. Yani arıcı arkadaşlarıma soracağım, YouTube'da araştıracağım, internette araştıracağım. Yani bakacağım yani değerli kardeşlerim. Onun için bende hiç Allah'a şükür öyle bir şeyler olmadığı için, çünkü devamlı arıyı besleyip direncini yüksek tutuyorum. Elma sirkesi her zaman şerbetin içinde olacak. Eğer kekikse mesela hastalık varsa bunu yani üç günde bir en az üç dört hafta devamlı vermen lazım. Ama hastalık yoksa üç dört günde bir ya da bir haftada bir keki şerbetine koy, üstüne sık. Şu an sıkarsan üstüne yağmaya sebep verirsin. Yani suyuna koy dışarıda, o şekil arılarımızı koruyalım. Yoksa işte bana bugün okudum birkaç tane mesaj, müsait bir zamanda üzüldüm yani iki üç kişinin böyle arısı ölmüş, e, yavru çürüğünden, e, işte kanadı yok diyor, yavrular çürümüş, işte arılar ölmüş. İşte değerli kardeşlerim, zamanda demek ki ya arın zayıf ya da bit arı artık bitirmiş, sen bit ilacı yapmamışsın. Ee, işte anlatmıştım ya değerli kardeşlerim, yeni çiçek açar bölgenizde, mısır açar, şu açar, oradan da bit bulaşmış olur. Tekrar kontrol edin değerli kardeşlerim. Lütfen videoyu da sonuna kadar hep izleyin. Bazen önemli kelimeleri sonunda söylemek zorunda kalıyoruz. Onun için değerli kardeşlerim, yani çiçek, nektar akımı, polen geliyorsa bit riski var. Yine bit yapın, kekik yapın. Polen geliyorsa keki üstüne de sıkabilirsin. Arı polene gittiği için o zaman pek yağma da olmaz. Ee, akşamüstü hemen yaparsın. Ama şerbetine koy, suyuna koy. Eğer geç kalmışsan kimyasalı da kullanabilirsin değerli kardeşlerim. Çünkü ilkbahara kadar kimyasal yani ne kadar kalır bilmiyorum. Ee, bazen kalıyor da, yani kimisi de diyor işte üç ay, dört ay, beş ay kalmıyor. Ben sanmıyorum kalıyor yani, öyle biliyorum. Ne fayda kardeşlerim, ama ne yapalım, her tarafımız kimyasal olmuş. Arımızdan, arımıza rağmen yani kullanacağız, arımız ölmesin. Çünkü arı çok önemli kardeşlerim. Evet kardeşlerim, bunu da böyle anlatmaya çalıştım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.